Şimdi neredeyiz? Cennet vatanından bir köşedeyiz. Neresi burası? İznik Gölü'nün kıyısı. Bak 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 yerlere bak bak. Bak bütün sıradan bütün şarapçılar buraya gelmişler. Böyle burayı çöplük haline getirmişler. Poşetleri, şişeleri. Yani böyle e, bunu bir yabancı ülkede düşünün. Bir Almanya'da düşünün. Şöyle güzel bir göl önünüzde. Bakın. Bakın. Böyle bir göl. Buraya adamlar yüzme parkurları yapıyor. Şuraya mis gibi bir karavan parkı koyarlar mı? Koyarlar. Bizde ne var? Pislik, toz, ee, işte köşelere sıkışmış insanlar şey yapıyorlar. Ee, kafa çekiyorlar her yer. Ee, soda şişesi. Vodka soda mı içiyorlar? Vodka soda olmaz. Başka bir şeydir bunlar. İşte poşetler, pislikler. Yani gözün alabildiği böyle pislik poşet. Yani e, ne yapacaksın? Yani sahipsiz memleket. Yanında bir otoban yapılıyor galiba. Bu otoban bitti aslında burada. Bu nedir bilmiyoruz. İşte böyle bir yer arkadaşlar.